Şimdi sevgili seyirciler, e, sizlerden bir ricamız olacak. Normalde böyle ayakta hiçbir zaman konuşmam. Konuşma yapmam. Galatasaray ve Beşiktaş taraftarlara seslenmek istiyorum. Galatasaray ve Beşiktaş tribünlerine seslenmek istiyorum. Türk futbolu onlar sayesinde çok büyük yerlere geldi. Türk futbolu onlarla Avrupa'da söz sahibi oldu. Onlarla başladı her şey. Evet, Beşiktaş'ın kurucusu değil belki Süleyman Seba ama Beşiktaş taraftarının gönlünde taht kurdu her zaman. Ali Sami Yen, Süleyman Seba, onlar bizim vazgeçilmezlerimiz. Onlar bizim için çok şey demek. Babalar, Türk futbolunun babaları. Gerçek imparator onlar. Lütfen Galatasaray taraftarına ve Beşiktaş taraftarına sesleniyorum. Bu iki özel isme, Ali Sami Yen ve Süleyman Seba'ya lütfen küfür olmasın. Tabii ki tribünlerde küfür oluyor. Tabii ki maç içerisinde küfürler oluyor. Dünyada böyle bir maç yok zaten, küfürsüz bir maç. Ama sizlerden ricam, Ali Sami Yen gibi büyük bir değere, Süleyman Seba gibi büyük bir değere ne Ultra Aslan tribünleri, ne Galatasaray tribünleri, ne Çarşı tribünü, ne Beşiktaş tribünü. Lütfen sizler Türk futbolunun, Türkiye'nin en büyük taraftar gruplarısınız. Sizler namusun, şerefin, haysiyetin ne olduğunu çok iyi bilen insanlarsınız. Sizlerden ricam, gerek Sayın Ali Sami Yen'i, rahmetli Ali Sami Yen'i, gerek Sayın Süleyman Seba'yı, rahmetli Süleyman Seba'yı olduğu gibi değerli bir şekilde tutalım. Onlar bizler için çok değerli. Sizler bunu yapabilirsiniz. Sizlere teşekkür ediyorum şimdiden.